Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte İ.O serisine başlayacağız. Bu videoya 50 like gelirse bu İ.O serisinin devamı gelecek. Hemen ismini Emin yaptım. Direkt play'a tıklayın. Şimdi burada altınları toplayıp böyle adamları vuracağız. Sonra da bunlarla değişik büyük güzel kostümler almaya çalışacağız. Kutuları kırınca altın geliyor, 100 altın. Allah. Bunu şöyle vuralım. Bak mesela bir sürü güzel kostüm var. Mesela ben bunu öldürürüm. Öldürdüm. Kaç. Ya öldüm ya. Evet, 530 altın topladık. Şimdi bakalım bir tane güzel var mı? Evet, şuna kadar. Şunu mu alalım arkadaşlar, bunu mu? Bana göre şunu alalım. Ay, affedersiniz. Şunu aldık. Niye alınmıyor? Heh, tamam. İskeletini aldık arkadaşlar. Şimdi tekrardan devam edelim. Şuraya basayım. Play. Evet. Şunları toplayalım şöyle. Allah. Bunlar adamları güçlü. Sana adamlar seviyesi ol. <gasps> Ya vuramıyorum, dondu. Evet, bakın. 2 level atladık. Şuradan kaçalım. Alana gidelim. Canım da az kaldı. Burada birinci olmaya çalışacağız. Bakalım nerede. Yo, bu çok büyük de <gasps> bana tek atar. Şurada kutum var. Evet. Alalım. Kesin ortada bir kişi vardır. Bakak. Aa, iki kutu. 200 altın. Dalak mı arkadaşlar? Büyük ya. Canım da az da bana tek atar. Evet. 2 kilo almışız. Adamlara baksan çok büyük. Aldık. 2 level atladık. Şimdi herkesi öldürebilirim de canım az. Gördünüz mü arkadaşlar? Adam dev gibi olmuş. 1540 değerimiz. Bakalım en yüksek bunu alıyor. Kalsın bunlar. Ben şöyle 2500 şeylik TL'lik adamı alacağım. Böyle geçelim. Buradan bunu vuralım. Evet, daha küçüğüz. Aa, burada kavga var. Allahu Ekber. Saldırın. Yes. 4 level atladım.
Bir level daha atladım. Böyle büyük olunca herkesi tek atarsınız. 4 kişi almışım. Aa bu. Lan nasıl aldı lan o beni?
Canım minnacık.
Play'a basalım. 2.5K olmuş mu? Yok. 2400. Aa direkt öldüm. Aa 2970 olmuş. 2.5K'lık. Heh, burada. Yine aynı hatayı yaptım be. Şuna basacaktık. İllan böyle alacağız değil mi? Tamam, oyuncuyu aldık. Şimdi yine devam edek. 470. Üf, adama bak. Şuna çok. Vurma. Canımın yarısı gitti. Tüye alalım şöyle 100 altın. Bir level atladım. Abi adamlar ne çabuk büyüyor ya. Baksana. Bir de bazı kişiler var. Önü altın dolu, hiç almıyor. Oh no. Yo kid no. İlk killimizi aldık. Burada ilk ikiye kalmaya çalışacağız. İlk şuradan da şunu vuralım. Evet, alan geldi. Buradaki oyunda tüm kostümleri alıp son levele gelmeye çalışacağım arkadaşlar birlikte. Tüm İ.O oyunlarını oynayacağız. Allah, adam dev. Sen nasıl tüm canla dev olmayı başardın? Bana tek ata. Oo! 4 level atladım, 10 numara oldu. Gel gel gel.
Abi biz büyük oldu.
Baksana. Bir de arkadaşlar büyüdü mü şey de oluyor. Her Allah. Vur vur vur. <clears throat> Yes. Galiba 6 kişi kalmış. 4'te kill almışım. Bunu ben tek atarım. Onu da aldık. Bir level daha atladık. Çok güzel gidiyor. 5305 altın toplamışız. Sen neredesin? Yes. Kaç kişi kaldı ve herkes bitti. Alan daraldı. Aa, 2'ye kalmışız. Hehe. Küçük adam. Birinci olduk arkadaşlar gördüğünüz gibi. 8345. Level de atladık. Bu tur çok güzel oldu. En fazla buna kadar alabiliyormuşuz arkadaşlar. Alak mı o zaman? Alak. 7K'lık. Bayağı da iyi bence. Aldım. Bunda hepsini alacağım arkadaşlar. Direkt şunları da alalım paramız yetmezse. Tüm kostümleri fullleyeceğim. Para yetene kadar. Tamam, şimdi buna devam edelim. 745 TL. Play. Evet. Büyüttüm şöyle.
Aa ikizim. Neredesin? Merhaba kanka. Cemil. Cemil. Tık attım sana. Evet, bir level atladık. Ben şunları alalım. Cennet cennet. Allah abi sen nasıl dalıyorsun ya? Baksana. Daha 22 kişi var. Dalmayın abi canım. Size level çoksunuz ya, bu ne? Oh, canım çok az. Bir küçük bir kişi bile bana tek atar. Baksana bu minik. Bak gördün mü abi? Kaç TL top? 2070. Hemen öbürlerini de fullleyelim. Şu 1K alak. 1.5K'ya yetmiyor değil mi? Tamam. Yine devam edelim. Arkadaşlar buradaki tüm kostümleri alıp, affedersiniz, hepsini alıp bu sona kadar alıp ve oyunu bitirmeyi, son levele ulaşmaya çalışacağız. Şimdilik bununla oynuyoruz. Aa, adamın canım azalmadı. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Oo. Savaş var. Selamun aleyküm. Adam nasıl içimden geçti? Gördünüz mü arkadaşlar? Öldürdü bak, altınları toplamıyor. Evet, bulabildiğimiz kostüm. Fakat bir tane daha varmış. Evet, 1.5K'lık. Tamam, bunu da satın alalım. Şunu oynayalım ha, şu. Bir tane de, bir kere de bununla oynayalım. Evet. Son birkaç daha tur atalım, videomuzu bitirelim arkadaşlar. Şu hayalet oyununu ben seviyorum ya. Güzel. Ah, yes. Hadi bir level atla ya. Oha adamlar şey nasıl gidiyor lan öyle? Ne haber? Ah, alanın içine girelim. Arkadaşlar bu şöyle mouse'a basılı tuttu mu gidiyor böyle. Bu ne lan? Bu ne? Hey. Küçük bir şey. Galiba yanına küçük. Neydi? Bir şey alıyorum da. Aa, canım bitti. Canım bitti. Ya keşke buradaki Brawl Stars'taki gibi iyileşme olsa. Artık savaşamam ki. Yo yo, ben değil, ben değil. Oha adama bak. 211 TL. Evet arkadaşlar, son bir tur daha atalım. Videoyu bitirelim. Şuradan kutuyu alır mıyız? Aldık. Ben hiç adamlara bulaşmayacağım bu sefer. Bakın adamlara bulaşmıyorum. Yani canları istiyor. Abi o neydi?
3 altın 3 altındır. Alanda olmaz değil mi? Oh. Ben tek atarla ben bilerek mi geliyorsunuz ya? Baksana. Arkadaşlar bunda bak bu canla birinci olursam birinci olurum yani. Bu canla. Alan da daraldı. Oha. 100 altın. Arkadaşlar o sırada video durmuş ve ben görmemişim. Neyse zaten o sırada ben ölüyordum. Bir sonraki videoda kadar hoşça kalın.